Armutçular iri tazide buyurun abi.
Roman işte, samimiler, gerçekler.
Anlatayım pişmanlığımı. Sensiz ne haldeyim, sorma sorma. Yeter.
Abi bu kadar.
Hayır.
Söyle.
Ama sen bak.
Daha neler geldi başıma bak, bak buradan düştüm, bak buradan düştüm, hep gözümden sırılıyorum, bak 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 bak. Caki diyorlar ya bana, harbiden de cakiymiş. Anladın mı? Harbi bıçağım eksik.
Gazi Osman Paşa'ya bağlı değil mi burası?
Burası Gazi Osman Paşa.
Gazi Osman Paşa, Bursa Mahallesi.
Bursa Mahallesi, evet.
Evet. Burada da böyleyiz.
Aslında Mahallenin adı şey, yani Merkez Mahallesi diye geçiyor da çoğu kişi şey Bursalı, yani Bursalı olduğu için burada oturanlar Öyle Bursa Mahallesi diye adlandırılmış.
anladım. Bursa Adlandırılmış.
Aha.
Ama Merkez Mahallesi.
Normalde Merkez Mahallesi, evet.
Biz çünkü Google'da yazdık Bursa Mahallesi, Bursa Mahallesi.
Yok, çıkmaz.
Sen konum atmasan bulamıyorduk.
Evet, çıkmaz öyle.
Çıkmadı.
Merkez Mahallesi diye geçiyor.
Direkt Bursa'ya götürüyordu bizi.
Tabii. <laughs> Bursa Mahallesi, Bursa nasılsınız?
Gazi
Soner ben geldim. Abi neredesin ben? Bilmiyorum.
Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan.
Kardeşim burası neresi?
Bursa.
Bursa. Abi
Caminin oradan döndü. Böyle arkadaşlar, Bursa Mahallesi diye arattırmayın sakın. Merkez Mahallesi, Gazi Osman Paşa.
Demet diye bir mahalle var. Romanların oturduğu bir mahalle. Eğlenceli bir mahalle. Oraya gidiyoruz arkadaşlar.
Selamünaleyküm dayı. Ne satıyor?
Muhallebi.
Muhallebi. Kaç para muhallebi?
15.
15 yer misin 25?
Kendin mi yapıyorsun abi? Kendin yapıyorsun. Evet. Tamam dur alalım biraz.
Tamam, birer tane.
Bana da ısmarlayın be.
Sana da, sen de çocuğun.
Yok abi yemeyiz sağ olun.
Ne yapıyoruz, tamam mı?
3.
Ne yapıyoruz be ya?
Yiyecek mi?
Tamam
Yerim ben Ben de yerim abi.
Bir tane daha ver dayım. Tamam. Sen bırak.
Tamam.
Babacım be dayımın ne olacak?
Böyle. Dayı isim ne?
Efendim?
İsim ne?
Salih.
Salih abi.
Evet abi.
Kaç senedir bu iştesin abi?
Daha yeni.
Daha yeni.
Yeni.
Kendin yapıyorsun.
Evet.
Yok abi ben yemem.
Abi buyur, kimin bu?
O benim.
O abiniz.
Buyur abi.
Aldım abi, çok sağ ol.
Allah size kolaylık versin.
Çok sağ ol.
Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkürler. Aha, muhallebi yiyeceğiz.
Ben abi tutayım ben onu.
Sen tut bakayım.
Sen de yok.
Kendi yapıyor değil mi? Sen niye yemedin?
Yok yok, afiyet olsun.
Merhaba.
Dur onu ben Dündar'la paylaşırım.
Vallahi ya.
Şu dayıya da gidelim. Şu abiye de gidelim.
Muhallebi.
Çok güzel arkadaşlar mahalle. Ses vermiyoruz arkadaşlar. Şu an YouTube'da
Şimdi sokak lezzetlerine döndük.
3 tane.
Yalnız abi çok lezzetli yapmış ha.
Gezdireyim, buraya geleceğiz.
Gelenler gelsin burada yemeğe.
He?
Buraya yolu düşer.
Abi Bursa Mahallesi'ne gelin.
Kuştepe'ye getireceğim
Salih abiyi bulun.
Şaka maka gerçekten çok iyi.
Salih abiydi değil mi?
Hadi dikkat edin.
Salih abi Tatlıcının adı Salih abi miydi?
Kavga etmeyin.
Salih abiydi galiba.
Nerede ismini bilmiyorum.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
YouTube abla YouTube.
Evet, gidiyoruz şimdi. Bakalım kim var kim yok. Hadi geçtik.
Hayır.
Söyle.
Ama sen başka bir şey söyledin. Nasılsın iyi misin demek değil o. Yemek yer misin dedin sen. Yemek yer misin dedin.
Marokayan paişti. Ne?
Maro neydi? Maro ekmek miydi veya su muydu?
Ekmek, yemek yemek.
Yemekti değil mi?
Neymiş?
Benim annem de romancı konuşuyor oğlum da ben
Sen bilmiyor musun?
Benim babam da biliyor, ben bilmiyorum.
Sen bilmiyor musun?
Yok, ben romanların 100 katı.
Sen de bilmiyorsun.
Ben de biliyorum. Babam biliyor ama.
Sen biliyor musun abi romanca? Biliyorum. Bir merhabalaşsana bana, bir selam versene.
Sokerse.
Sokerse.
Aços ben aços.
Nasılsın ne demek?
İşte az önce söyledim.
Sokerse demek işte ne yapayım demek.
Sokerse aynı şey, aynı manaya mı geliyor? Selamlaşmak nasılsın demek. Ne haber falan gibi değil mi? Sokerse. Sokerse. Sokerse.
Müzisyenler de kurtuluş.
Hadi bay bay.
Bizim romanlar niye böyle hepimiz bu
Böyle herkes kameradan kaçıyorlar yine.
Kağıt içinde herkes.
O zaman arkadaşlara sokerse. Küfür gibi geldi lan.
Sokerasa.
Sokerasa. Sokerasa.
Allah Allah, evet.
Evet. Aleykümselam. Ne haber, nasılsın?
İyi abi sen. İyi abi sen.
İsim ne?
Çınar abi.
Yaş kaç Çınar?
Abi bir şey söyleyeceğim.
12. Sen söyle.
Abi böyle kulak diyor.
<laughs> Ne diyor?
Abi nasılsınız? İyi misiniz? Benim yaşım 9 yaşındayım.
9 yaş.
Benim adım Cesur. Abi.
İsim ne abi?
Fatih abi.
Neredeyiz abi şimdi?
Şu anda Güldemet'teyiz abi.
Güldemet'teyiz. Yolu bu tarafa geçince direkt Güldemet oldu değil mi?
Evet.
Biz öbür taraf Bursa, burası Güldemet.
He, burası Güldemet, Gazi Osman Paşa Güldemet.
Nasıl gidiyor hayat burada?
Hayat düğünlerle, şeylerle, eğlencelerle.
Eğlence,
Evet, romanların dediğin gibi en mutlu şeyi nedir? Düğün.
Evet.
Düğün abi.
Oturabilir miyim şöyle?
Otur otur abi.
Nasıl gidiyor?
Ya abi.
Şöyle bir çekeyim ben de. İsim ne? İsim ne?
Uğur abi.
Uğur, nasıl gidiyor hayat?
İyi abi.
Yaş kaç?
16 abi.
Neler yapıyorsun? Ne ediyorsun?
Neler yapıyoruz? Çalışıyoruz abi.
Ne iş yapıyorsun?
Ayakkabıcıda çalışıyorum abi.
Üretim mi?
Aynen abi.
Nasıl işleri?
İyi abi. Allah Okul yok, bıraktım.
Okul falan yok mu? Bak, ne zaman?
Oluyor 3 sene 4 sene.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Yok abi.
Yok. Geldik, misafir olduk, çekiyoruz böyle.
Canın sağ ol. Çekin abi.
Tamam.
16.
Boy kaç?
Ben kaleciyim abi.
O yüzden böyle.
Aynen.
Maşallahım var. Boy kaç?
1.83 abi.
Ben 1.78'im böyle <laughs> durunca 16 20 yok 36. Arada 20 sene var ama ara farka bak maşallah.
14 yaşındayım normal.
Aynen öyle abi.
Kalecisin. Nerede kalecisin?
Gaziosmanpaşa abi.
Nasıl gidiyor maç?
İyi abi.
En son kaç tane gol yedin?
5 tane abi.
5 tane ne? Kayıplı mıydı o maç? Kaybettiniz. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Abi bir şey söyleyeyim.
Sen de oynuyorsun.
Aynen abi.
Gaziosmanpaşa.
Gaziosmanpaşa Aynı abi.
Aynı
Aynı takımdayız.
Abi.
Ha.
Abi ben Gaziosmanpaşa'da oynuyorum. Abi ben de Gaziosmanpaşa'da oynuyorum.
Herkes oynuyor maşallah.
Yürü git be.
O 5 tane top yerken sen orada mıydın?
Evet abi orada.
<laughs> Niye isim verdin ona öyle?
Abi ben forvetim abi, defansa gelemem. Bunların arkasındaydım.
Biz forvet.
Sen de mi oynuyorsun?
Ne, ben de oynuyorum.
5 top yerken neredeydiniz siz?
Abi
5 top mu yerken?
5 gol yerken.
Abi çocukta boy uzun ama beyni yok abi bunun, beyni yok. Ya bunun beyni yok.
Kayıp hepiniz kaybı aslında.
Fenerbahçe
Neyse geçmiş olsun.
Eyvallah.
Geçmiş olsun. Ya olmasın. Hani olur 3-2 olur, 2-1 olur, 5 top ne? Siz kaç tane atmıştınız?
Abi bu saf bu.
Abi biz 32 tane attık abi.
32 ne ya? Basketbol değil mi?
Vallahi abi diyorum.
Ben
Abi
Dur dur dur. 32 kime attınız?
Allah çarpsın attık abi.
32 kime attınız?
Çocuklara attık abi. Lig maçı yaptık öyle valla. Gidiyor abi öyle. Goller bazen gidiyor.
5'ye 32 at. Güzel.
Aynen abi gidiyor.
Oğlu askerde.
Güzel. Çok sağ ol.
Ona da röportaj.
Hadi sağ ol.
Allah askerde bak abi.
Gel teyze. Oğlun izler.
Oğlum asker, kendine iyi baksın. Allah kavuştursun. Hepsini nasip etsin.
Nerede yapıyor?
Kıbrıs'ta asker benim oğlum.
Kıbrıs'ta.
Kıbrıs'ta. Allah'a emanet.
İsmi ne?
Devlete emanet.
İsmi ne?
Umutcan.
Umutcan. Buradan sana çok selamlar. Bak İstanbul Gazi Osman Paşa'da.
Oğlum
Başka söylemek istediğim şey var mı? Ne kadarı kaldı bitmesine?
Bir ay, 1,5 ayı var. İnşallah görüşürüz.
Özledin mi?
Allah hepsine gösterir. 120 hala 120.
Bak sağ salim gel.
Yani şey dişim acıyor. Şey gelecek nasipse değil mi?
İnşallah.
Çok kurbet geçiriyorum, çok kurbet geçiriyorum, çok.
Bak anne seni çok özlemiş ha. Sağ salim gel.
Çok özlüyorum, çok.
Söyle annem bir şeyler söyle, ben araya girmeyeyim.
Bütün askerlere selamımı söylüyorum. Size de Allah iyilik versin. Allah sağlık. Herkese nasip olsun. Bekliyorum. Bekliyorum.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi güle güle.
Asker selamımızı da gönderdik Kıbrıs'a. Burada Kıbrıs'ta olan ve her nerede varsa bütün askerlere selam olsun.
Komşular nasılsınız bakayım, iyi misiniz? İyiyiz biz de. Nasıl gidiyor, neler yapıyoruz bakayım?
Direkt abone olun ha. Bak 3 kişi buradan abone olun direkt. Çocuk.
Çek tulumbayı. Çek çek çek. Yap hizmeti. Yap yap yap.
Bak. Bak kanka, burada bir tane tatlı bulduk bak. Bu ne tatlısı?
Şeker tatlısı.
Gözlere bak, gözlere. Baksana gözlerine. Anam. Gözlere bak. Abi bak bak.
İyi yere saklanmamışsın ha.
Bak bizim romanlarda böyle güzel bebekler de var bak.
Tamam yeter.
Gajolarda yok böyle.
Abi çek.
Düğün var, düğüne gidin abi.
Mikrofon sende, kafana göre söyle.
Ben bir şey bilmiyorum baba. Ben oynamayı bilmiyorum.
Abi roman çocukları hakkında ne düşünüyorsun? Var mı buradan söylemek istediğin bir şey?
Abi romanlar dünyanın en güzel insanları.
Aynen.
Ve de <laughs> Tırışka pırışka abi.
Aynen bak.
Öyle bunlar.
Abi sen çok yakışıklısın. Nasıl oldu bu iş?
Babası hızlı çıktı abi.
Birazdan oynayacağız mı düğünde beraber?
Oynayacağız abi.
Göbek göbeğe geleceğiz.
Ben roman değilim abi.
Olsun, ne fark eder ya?
Ben arkadaşlar yapsın.
Bak he, tamam çek çek.
Yaşa.
İsim ne?
Mutlu. Mutlu.
Mutlu. Abi. Nasıl gidiyor hayat? Eğleniyoruz.
Şükür Allah'a hamdolsun.
Güzel, güzel gülüyor. Gözler çok güzel.
Allah vergisi.
Çakır maşallah ya.
Allah vergisi abi.
En kötü bu. Bu da yeşil yani.
En yakışıklı bu abi.
Evet.
Ne diyelim abi, ne konuşuyoruz?
Mahalle nasıl diyoruz?
Mahallemiz on numara abi, gördüğün gibi hep eğleniyoruz biz. Eğlenmeyi seviyoruz.
Biliyorum, farkındayım.
YouTube. YouTube tamam.
En yakışıklı kim, onu arıyoruz şu anda.
En yakışıklı sen söyle. Bu adam. Sen bak.
Eyvallah abi.
Bak bak, bir yakışıklı orada var.
Hangisi o?
Bak bak şu en arkadaki.
Evet, o bekliyor.
Düğün sahibi.
Dur bakalım. Hangisi o? Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Seni gördüm daha iyi oldum elhamdülillah.
Şuraya bir baksana abi. Hangimiz daha yakışıklıyız?
O benden daha yakışıklısın.
Yakışıklı arıyoruz abi. Mahallenin yakışıklısını arıyoruz.
Yakışıklı sensin işte, senden daha yakışıklı var mı?
Yok, benden daha yakışıklı var mı onu arıyorum.
Var bir tane, bak orada bak. Beyaz gömlekli.
Evet, o doğru.
O yakışıklı. O mahallemizin yakışıklı adamı.
Hepiniz yakışıklısınız maşallah. Gözler şaşır hepsini.
Bir şey ikram edeyim.
Yok abi, çok sağ ol.
Kola valla.
Yok, çok sağ ol. Yeni içtik yani. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Böyle arkadaşlar. Daha benden yakışıklısını bulamadık. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım kim var kim yok.
Şey yapayım. Düğündeyiz abi, nasıl gidiyor?
Buyur abim. İyiyim abim. Şükür iyi gidiyor.
Bu mahalledeyiz.
Evet, bu mahalledeyiz.
Mahallenin en yakışıklısını arıyoruz.
Abim ve burada bak kardeşlerim de var.
Hangisi o?
Hepimiz abi bak burada.
Abi maşallah herkes çakır gözlü herkes.
Baksana abi adama.
Bakayım. Evet. Selamünaleyküm. Ne haber abi, nasılsın?
Teşekkür ederim, sizi sormalı.
İyi çok şükür. Sarılık nereden geliyor abi böyle?
Doğuştan.
Yakışıklılık. Doğuştan. <laughs> Babadan mı dededen mi? Kim?
Dededen, babadan, atadan.
Hepsinde var.
Tabii canım. Alkolden biraz.
Bu niye kara çıktı? Bu niye kara çıktı?
Bilmiyorum, onun annesine sormak lazım.
O neyse. Videoda izlersin. Dedik size. Nasıl gidiyor mahallede işler?
Süper. Çok güzel.
Düğün var, eğlenme.
Her şey yolunda abi.
Düğün var, eğlenmeye geldik.
Öyle abi, takımız var.
Oynayacağım mı?
Aynen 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 abi.
Oynayacağım mı?
Aynen. Gel beraber oynayalım abi.
Ben burada başladım bile.
Ha?
Bunları çekiyoruz.
Gel abi, her zaman bekleriz.
Romanlar.
Burada her hafta sonları düğün var.
Uğrarım.
Eğlenmeye gel, sıkıntı yok. Biz de eğleniyoruz, seni de eğlendiririz.
Uğrarım kesin. Uğrarım.
Problem değil.
Eyvallah, çok sağ ol.
Eyvallah sağ ol.
İsim neydi?
Ersin abi.
Ersin abi. Paylaşacağım hepinizi. Tamam.
Sıkıntı yok abi.
Var mı demek istediğiniz bir şey?
Allah razı olsun abi. Herkese selam olsun.
Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. YouTube'dan. Hayırdır. Hayırdır YouTube'dan.
Hayırına hayır. Bir tabak da bize hayır.
Tamam. Hadi görüşmek üzere abi. Sağ ol. Teşekkürler. Görüşürüz abi.
Abi.
Emirhan yaş kaç?
14 abi.
Maşallah. Okuyor musun?
Yok abi.
Oynuyor musun? Futbol oynuyor musun?
Yok.
Burada herkes oynuyor.
Çalışıyoruz abi.
Ne iş yapıyor?
Tekstil.
Tekstil.
Romanlar candır abi.
Romanlar.
Aa bak şu adama bak. Bir hafta önce evlendi.
Gel gel. Yaş 14.
He.
Arkadaşlar düğüne gelmek isteyen neresi burası?
Buyur. Gaziosmanpaşa.
Hangi mahalle?
Hangi mahalle? Güldemet Mahallesi.
Güldemet Mahallesi'nde. Ayın kaçında düğün?
29'unda.
29'unda düğün var. Kardeşimizin düğünü bekleriz. <laughs> Adresi.
Beklerim.
Hadi görüşmek üzere.
Bu damat bak abi.
Ferhat abi.
Niye asık surat durdunuz? Herkes gülüyor, eğleniyor.
Sıkıntılıyız be abi.
Niye? Ne oldu?
İçimizdeki dert büyük.
Nasıl büyük ya?
Sen bizim yaşımıza bakma be abi.
Yaş kaç?
15 abi.
15 yaşta ne büyük olabilir ya? Ne büyük olabilir şu anda?
Sıkıntılar büyük abi. Her şey abi ortada.
Anlat.
Abi çok sıkıntılar var. Yani abi. Artık yaşanmayacak bir hale geldi burası. İstanbul.
İstanbul genel olarak.
Osman Paşa. O şekilde abi taşınacaksın buradan. Tabi abi.
Var mı şarkı?
Aç bakayım Dubai çikolatasını. Aç onu.
Nerede?
Direkt hava modumuzu yakalıyor şarkı gelince.
Hadi modumuzu yakalayalım diyor.
Biz roman çocuklara böyleyiz abi.
Aç bakalım.
Manitası yazdı çaktırma.
Sen gel, sen gel. Sen niye böyle moral bozuk duruyorsun düğün günü?
Kavga edeceğiz abi şimdi, o yüzden konuşacağız.
Kavga mı edeceksin?
He.
Niye?
Buna sataştılar abi, o yüzden kıracağız onları.
Vay. İki şükür.
Eyvallah. Tamam gençler, çok sağ olun, memnun olduk.
Tipine sikişeyim seni. Açsana bak.
Sabaha karşı. Sabaha karşı. İyi. Düğüne denk gelmemiz güzel oldu değil mi?
Abi birkaç görüntü aldım ya. Paylaşacağım. Müzikten dolayı sıkıntı oluyor ama.
Abi çiçek ne olursun. Abi evet abi.
El sallayın tamam.
El sallayın.
El sallayın bitiyor zaten.
Abi kanala abone olun.
Tamam oldu.
Tamam.
Hadi, tamam.
Tamam.
Kapattık.
Bana bak bana. Bak mandasallık yapmayın burada.
Yeter!
Mahallenin kedisi. Aa, ağzına burnuna bak.
Abi beni çeksene bir şey.
Çektim az önce.
Vatandaşımız alıyor. Markette pahalı oluyor.
Özellikle seni seçiyorlar ama burada. Niye böyle?
ya Saygı. ya ben Sevildiğim için, güzel bir kardeş olduğum için.
Neden böyle oldu? Eyvallah.
Çünkü tanıdık, doğduk, büyüdük İstanbul'da.
Bizi de güzel karşıladın.
Ya tabii ki bu arada hoş geldiniz. Allah razı olsun. Tekrar tekrar.
Allah razı olsun.
Ne demek, her zaman sizlerle birlikte gurur duyuyoruz. Çünkü vatanımıza, milletimize hainlik yok. Sevgiyle, doluyla. Bak vatandaşımız geçiyor. Biz bağırarak satıyoruz. Onlar gelip alıyor. Bu şekilde yani. Bu durumda ne yapmamız lazım? Yarım neredesin?
Yeriniz nerede? Buradan bir şeyini yapın.
Yerimiz Gazi Osman Paşa. İstanbul Gazi Osman Paşa'dayız. Gördüğünüz gibi mahallenin başındayız. Kendi mahallemizdeyiz. Kendi semtimizdeyiz.
Hangi mahalle burası?
Burası Güldeme Sokak.
Güldeme Sokak.
Aynen öyle. Bu şekilde yani. Evet efendim, armut 3 kilo 100 lira. Ceviz geldi efendim, buyurun. Buyurun, hoş geldiniz efendim. Cevizimiz 30 lira. Buyurun bakabilirsiniz, kırıp tadına kır oğlum. Buyur ablacığım, tadına bakın öyle alın efendim, buyurun. Evet efendim, şekere, kolesterole, tansiyona, kalbe, her derde devam. Aşkına, bebeğine, çiçeğine, gülüne ceviz getirdim efendim, buyurun. Bir daha söylüyorum, bak bir daha. Hani diyor ya, denemeden almam, makat denemeden almam abi. Karizmatikim, yakışıklı değilim bu arada. Denemeden almıyorum abi lütfen. <laughs>
Eyvallah.
Abi Allah'a emanet, görüşürüz.
Şu an bak yeme makara
Senin yaş kaç?
Benim 19 abi.
Nasıl 19 ya? Bunlar neyle besleniyorlar böyle? Şurada dursam.
Abi surak yerde büyüttüler.
Maşallah ya.
Surak yerde büyüdük abi.
Az önce 14 yaşında mıydı arkadaş?
Kim abi?
83 müydü? Şu boylarda bir şeydi.
Böyle abi.
Dayı daha ben biraz daha uzunum.
Sen uzarsın. O 14 yaşında senin kadardı. 1.83 dedi.
19 değil.
Kim o biliyor musun? 19.36 biz yanlış.
Dayı ben seni bir yerden tanıyorum ama çıkartamıyorum.
Akrabamız yabancı.
Bilmiyorum dayı, akraba da çıkabiliriz yani.
Coşku baban geliyor.
Aynen aynen.
Amcam geliyor bak.
Bak çek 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 bunu çek bu çek bunu çek. Bu fena bu fena Bu fena o.
Bu da babam.
Baba.
Ferdi abicim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyi abi.
Seni neyle beslediler diye sordum.
Seni neyle beslediler?
Allah ne verse onu yedi abi.
Maşallah. 19 yaşı var abi. 36 yaşta böyle kaldık biz.
Fark eder mi ya?
Yapacak bir şey yok.
Biz de büyüteceğiz.
Allah vergisi.
Biz de büyüteceğiz.
Allah vergisi.
Siver de. Biz de büyüteceğiz yani. Ona göre bir şeyler vermen lazım ki.
Abi.
Şunu yedir diyeceksin yani.
Alet çok karışık.
Allah ne verse onu yedi diyorum.
Abi bak bu adam var ya çok önemli bir adam. Bak gel bak bu adamın bir sürü bakar mısın şu adama? Çok önemli bir adam.
Oku bir şarkı da dinlesinler.
Aynen.
Bu adam klavyeci.
Abi dur.
Vallahi billahi ya klavyeci değil misin neyse?
Ufak bir şarkı yap kapatalım abi.
Evet kapatıyoruz.
Sen yap abi. Gel.
Oğlum ben
Abi sen klavyecisin sen yapacaksın. Yap.
Anlatayım pişmanlığımı. Sensiz ne haldeyim? Sorma sorma. Yeter.
Abi bu kadar. Bu kadar yarım kesiyor bu.
Çok sağ olun gençler. Kendinize çok çok iyi bakın.
Görüşürüz abimi. Abone olun. Abone olun.
Çocuğu çek, bunu çek, bunu çek sen. Bunu çek sen.
On ayaklar yerde kesildi.
Bunu çek. Harbiden ben seni bir yerden tanıyorum.
Hadi eyvallah. Hadi bay bay. Evet.
Bay bay.
Tamam hadi bay bay.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Kanalınız.
Hayır. Hayır. Tamam. Bitti. Bak kapattım.